Bursa'nın bu dönem kent tarihine damga vuracak projelerinden biri Çarşıbaşı Meydan Projesi, bu sayede Hanlar bölgesindeki tarih gün yüzüne çıkarılmış oldu. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Cumhurbaşkanlığı ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın destekleriyle yaşama geçirdiği projede artık son rötuşlar yapılıyor. Yeraltı otopark inşaatının henüz bitmediği projenin, halkın kullanımına tahsis edilen kısımları 24 Şubat'ta seçim öncesi bir kez daha Bursa'ya gelecek olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından törenle açılacak. Açılışa sayılı günler kala Büyükşehir Belediyesi bölgedeki çalışmalarını hızlandırmışa benziyor. Dün çarşıya çıktığımızda fark ettik. Meydanda bir yandan peyzaj düzenlemeleri sürerken diğer yanda yeraltı otoparkında da hummalı bir çalışma göze çarpıyor. Bursa'nın en turistik bölgesinin bu dev yatırımı Erdoğan'ın uğurlu elleriyle hizmete açılacak. Cadde boyundaki 37 yapının tümüyle kamulaştırılıp yıkılarak açılan alanda eski Merkez Bankası binası da bulunuyordu. AK Partili Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın dönemine damga vuran Çarşıbaşı Meydan Projesi akademik odaların desteğiyle Türkiye'ye açık bir yarışma ile elde edilmişti. Meydan düzenlemesiyle birlikte bölgedeki hanların çatıları, yüzeyleri de elden geçirildi. Binaların üstünde ve önlerindeki salaş eklentiler ortadan kaldırıldı. Meydanda açılan BURFAŞ Kafe ise büyük rağbet görmeye başlamış. Yerli yabancı herkesin hatta esnafın da yararlandığı yeni konsept kafe ile Türk halkınca boykot edilen zincir kafelerden daha güzel bir eser ortaya çıkarılmış. Diğer yandan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bursa ziyaretinde açılışını yapacağı bir meydan projesi daha var. Osman Gazi Belediyesi'nin iki dönemdir yapımını sürdürdüğü Osman Gazi Meydanı'nda da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerçekleştireceği açılış öncesi son dokunuşlar yapılıyor. Meydanın daha sonra yapılacak ikinci etabında peyzaj düzenlemeleri sürüyor. Burası da Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa D. Ündar'ın 3. döneminin dev projelerinden biri olarak tarihe geçti. İki meydanı da Erdoğan halkın kullanımına sunacak. İşim sancısı bu kez CHP'de. Aday adaylıklarından adayların tespitine geçişte AK Parti büyük bir sancı yaşadı. Az sayıdaki belediye başkanı değişimi teşkilatları sarstı. Kimi ilçelerde ismi angaje olmuş yönetimlerin istifası geldi. Kestel'de belediye başkanı istifa etti. Şimdi belli ki, aynı kriz Bursa'da 3 belediye başkanını birden değiştiren CHP'de de yaşanacak. Nilüfer, Mudanya ve Gemlik'te işbaşındaki belediye başkanlarıyla devam etmeme kararı alan CHP'nin bu kararını açıkçası biz 3 ay önceden öngörmüştük. Yanılmadık. Genel başkan değişimiyle bunun Bursa'daki belediye başkan adaylarına da sirayet edeceği düşünmüştük. CHP'deki bu değişim AK Parti'de olduğu gibi kolay kabullenilmeyecek. Nitekim, hem Nilüfer hem de Mudanya belediye başkanlarının dün sosyal medyalarında manidar paylaşımları göze çarptı.
Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem, kendilerini yıpratıcı bir sürecin içinde bulduklarını belirtip, varlığını, bir başkasının yokluğuna şart koşan siyasi ergenleri herkes ibretle izledi, ifadelerini kullanmış. Henüz son söz söylenmedi, diyerek isyan bayrağı açan Mudanya Belediye Başkanı Hayri Türk Yılmaz'ın da, hevesiniz kursağınızda kalacağı ifadeleriyle, günlerdir kulislerde konuşulan, bağımsız veya başka bir partiden aday olabileceğinin sinyallerini vermiş. CHP'deki sancı bununla da sınırlı değil. Örgütün kabullenmediği Kestel adayı dün değiştirilmek zorunda kalındı. İstanbul'da karışmış durumda. CHP'nin eski kurmaylarından Gürsel Tekin aday yapılmayan iki belediye başkanı daha dün istifalarını sundular. Velhasıl, değişim kolay olmuyor. Önce AK Parti'de yaşandı, şimdi de CHP'de kriz var. Elbet bunun sandığa sürpriz yansımaları da olacaktır.